Nasıl normal halhala döndü o?
<laughs> Dansöz halhalı normal halhala dönmez. Çünkü normalde halhalın sesi evin dışından duyulmaz. Ama dansöz halhalının sesini bütün mahalle duyar.
Buraya neden geldin? Bu ne küstahlık böyle?
Asıl küstahlığı sen yapacaktın. Ama ben izin vermedim. Yoksa Kumud'a hakaret ettiğin için Laksminan'dan bile seni affetmezdi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.